Efendim ben bütün Geyvelileri selamlıyorum. Büyük Saraçlı köyünde büyüdüm 8 yaşına kadar. Diğer adı biliyorsunuz Burmacık Köyü. İçinizde bilenler var Ama Burmacık nereden geliyor?
Tabii tabii.
Timur'un istilasında Eğin'in Yeni Kemaliye isimli ilçenin Hüdü köyünden 5 aile pılını pırtısını toplayıp Geyve'ye geliyor ve Büyük Saraçlı köyünü kuruyor. Oğuz Türklerinden gelir sülalem.
Peki. Buyurun.
10 hanede Rum Ermeni Ortaköy'ü kuruyor. Biliyorsunuz. Köy gelişiyor 81 hane. Ben çocukluğumda biliyorum 81 haneydi. Geyve'de ilkokul yok iken bizim köyde ilkokul vardı. 1880 yılında kurulmuştur.
Bayan öğretmen.
GeyveCom'da resim vardır. Okulun açılış resmi vardır. Fazla zamanınızı almıyorum. 8 yaşında Geyve'den babam bankadaydı. 1940 yılında Geyve'ye göç ettik. Ben ilkokulu Geyve Kazımpaşa'da okudum. Tabii ortaokulu yoktu. Beyefendinin babanız Ekrem abinin bir anlatısı karşısında babama ben okuyacağım dedim.
Evet.
Yoksa beni Eskişehir'deki o bilet kesen demir yollarına gönderecekti.
Demiryolu Meslek Okulu'na.
Yok dedim, ben okuyacağım dedim. Ve yorganımı, yatağımı omzuma alıp Adapazarı Ortaokulu'na gittim babaannemle. Bir de Emrullah vardı, belki biliyorsunuz, Yavuz Savcı. Aşağı yukarı 7-8 sene oldu, vefat etti.
Allah rahmet eylesin.
Onunla beraber 3 sene gaz lambası idarede okuyup ortaokulu bitirdim. Son sınıfa geldiğinde rahmetli Ziraat Bankası Müdürü Baki Anar Geyve'de ortaokulu kurmaya kalktı.
Evet.
Çok iyi bilirim. Sırtında taş taşırdı. Ticari müşterilerden makbuz keserdi, para toplardı esnaftan vesaire ve ortaokulu kurdu. Bir Geyve toplantısında dedim ki bu Baki Anar'ın bir büstünü veya bir şeyini ortaokula varsa, duruyorsa yapalım. Karşı çıktılar. Ben hatırlıyorum bu arkadaşları, mimar bir arkadaşmış. Neyse.
Bana dedi ki Celal, talebe fazlalaşsın, Adapazarı'ndan ortaokulu bırak, Geyve'ye gel. Dedim ki müdür bey, yani 3 senemi feda edemem dedim. Adapazarı'nda İstanbul İktisat Fakültesinden Ziraat Bankası'nın müdürlüğünden emekli oldum. İki konuyu size aktarmak istiyorum. Bütün konuşmacılar ekonomi, kültürel vesaire sosyal şeylerden bahsettiler. Çok teşekkür ederim. Geyve'nin bu hale gelmesinde iki tane sebep vardır. Birincisi, devlet demir yolları Geyve'den geçmek üzere iken tavuk ve horozlarımız çiğnenir diye saraya, yani padişahlığa yakın bir nüfuslu kişi etki yapıyor.
Tavuklar çiğnenecek.
Biliyorsunuz Doğançay'dan gelir, köprüden Ali Fuat Paşa'ya geçer, tekrar Pamukova'dan sonra Sakarya'yı sollar demiyor. Geyve'den geçecekmiş, geçirilmemiş. Ekonomik ambargo demektir bu. Geyve'nin geriye kalmasının sebeplerinden biri de budur. Ali Fuat Paşa'da iki tane bina vardı. Bir istasyon, bir de kabzımallık yapan Akyıldız'ın bir binası vardı. Şimdi neredeyse Geyve'yi belki geçti, bilmiyorum.
Yok, geçmedi.
Evet, bayağı, bayağı ileride.
Gelişti.
İbrahim Akyıldız'dan.
Bu zihniyet yakın tarihte de baş gösterdi. Refik Yılmaz 1. Ordu kumandanı olduğunda Geyve'ye geliyor. Çocukluğu Geyve'de geçmiş. Diyor ki ben Geyve'yi severim. Geyve'de bir alay yerleştirmek istiyorum. Bana bir yer gösterin. Esnafı, berberi, çakkalı istifade eder ve ekonomik kalkınma olur. Anadolu'da biliyorum ben Eskişehir, Erzurum, Erzincan nasıl kalkınmıştır? Ordular orada yerleştirilmiş ve gelişmiştir. Tabii isim vermek istemiyorum. İçinizde tanıyan vardır veya akrabası olmak isteyen vardır içinizde. Çocukluk arkadaşından birisi diyor ki, Refik Bey ne diyorsun sen diyor. Sakın ha diyor bizim buraya diyor askeri getirme. Çok affedersiniz, karılarımıza kızlarımıza yazık olur diyor. Bakın ve Refik Yılmaz şapkasını giyip bana Allah'a ısmarladık diyor ve kahveden çıkıyor, Geyve'den gidiyor. İşte bu zihniyeti yıkmak için bu arkadaşlar Geyve'de toplantı yapalım dedi hocam. Onu uygulayalım ve Geyve'nin bu kabuğunu kıralım.
Hepinize saygılar.
Toplu fotoğraf. Tamam dur.
Toplu fotoğraf uzatmayalım.
Bir orada bir konuşsun tamam.
Toplu fotoğraf alalım.
Kısa bir şey.
Bir
Tamam.
Bitirelim çünkü.
şeyi unuttum, onu söyleyeceğim. Bakın, hızlı tren yapıldı. Gücümün yettiği kadar ilgililere Geyve.com'dan, başka yönlerden, tabii başka nüfusum yok, bak böyle yazı yazdım. Ne olur Geyve'den bir istasyon şeyini sağlayın. Taraklı var, Göynük. Taraklı bizi geçmiş, ben geçen de gittim gördüm. Merkezi yerdir. Sapanca'da duruyor, Pamukova'da duruyor, bizde yok. Bunu sağlayın dedim. Bir milletvekilimize bile ben yazı yazdım şeyde, GeyveCom'da. Maliye Bakanı olacaksınız madem ki gücünüzü kullanın. Ulaştırma Bakanı'yla temas kurun, Geyve'nin istasyonunu sağlayın diye tıs yok. Teşekkür ederim.